Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İlkdoğu. Bu videoda sizlerle beraber geçen gün yapmış olduğum alışverişte belki görmüşsünüzdür. Rituel de Beaute markasının köpüklü yüz temizleme pedini deneyeceğiz. Şu şekilde küçücük bir ürün. Bunun fiyatı 6 TL'ydi. Bakalım nasıl bir şey olacak, bunu merak etmiştim ve ürün incelemede çekeceğim demiştim. Şu anda mutfağa geldim çünkü buranın açısı böyle daha güzel, ışık da bayağı güzel geliyor. O yüzden burada çekmek istedim. Hadi o zaman bakalım bu ürün neler yapıyormuş. Evet, şu anda açımız bence gayet iyi gibi görüyorum. Şu şekilde ürün. Rituel de Beaute markasının köpüklü yüz temizleme pedi. Bakalım ne diyormuş? Derinlemesine arındırma, tonlama, peeling ve nemlendirme diyor. Tüm cilt tipleri için uyumludur. AHA, BHA, PHA ve C vitamini ve avokado varmış. Bir adet bir ürün. Arkasında ürünü nasıl kullanacağına dair talimatlar var. Paketi açın, parmağınızı resimdeki gibi cep yerine yerleştirin. Kabartmalı ön tarafı ile su ile temas ettirin ve hafif ovun. Köpükler çıkarmaya başladığında cildinizi dairesel hareketlerle temizleyin. Pedin arka tarafı ile ölü cilt hücrelerini ve kalıntılarını hafif ovarak temizleyin ve su ile ılık durulayın diyor. Bakalım nasıl olacak? Hadi ürünü beraber açalım. Şöyle. Evet, ürünümü açtım. Şöyle bir ürün çıktı. Şeye benziyor. Bakayım. Bir kokusu var mı diye baktım. Kokusu parfümlü şeyler olur ya, böyle parfümlü bir kokusu var. Çok rahatsız edici değil. Şimdi bunun bir tarafıyla şey yapacağız. Sanırım şu tarafta da ölü hücreleri mi temizleyeceğiz? Ne diyor? Kabartmalı ön tarafını suyla temas ettirin. Kabartmalı tarafı sanırım bu tarafı olması lazım. Suyla temas ettireceğiz. Evet. Sabunu kokmasının nedeni de o galiba. Çünkü suya girdiğinde köpüklü olması lazım. Bu tarafı gördüğünüz gibi böyle aralarında bal petekleri olur ya, aynı ona benziyor. Ve bu tarafı da kareli defter gibi. Şimdi parmağımızı koyuyoruz. Bakalım 6 TL'ye değecek bir ürün mü? Şu şekilde. Şimdi ben burada suyumu hazırlamıştım. Şöyle, umarım görünür kamerada. Evet, suyumu hazırlamıştım. Şimdi içine daldırıyorum. İki parmağımı koydum. Daha iyi. Şöyle. Biraz önce olmadı. Ürün şöyle köpükler çıkarması bekleniyordu. Şöyle aldım. Hafifçe ovalıyorum. Ve şimdi bunu cildime uygulayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi sanki içine bir köpük sıkıştırılmış gibi değil mi? Hadi bakalım şimdi cildimize uygulayalım. Videoya devam edebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi köpükler oluşmaya başladı ve şimdi bunu cildime uygulayacağım. Evet, o sabunlu yapısı. Bir şey değil mi? Güzel. Ben bunu ilk başta hani işe yarar falan gibi gözüyle bakmıştım. Yalansı yok. Cildimi temizliyor. Şöyle hatta gözlüğü de çıkaralım. Alnımıza da yapalım. Maalesef alnımda biraz sivilceler var. Olabiliyor dönem dönem. Bu şekilde.
Evet, aynı arkada yazdığı gibi yapıyorum şu anda. Cildimi güzel bir şekilde ovalıyorum. Şimdi birazdan arka tarafına geçeceğim ve o zaman da cildin ölü hücrelerden arındıracağını söylüyor. Bir bakalım. Ovalamaya devam ediyorum. Aslında güzel bir şekilde şu an cildime de masaj yapıyorum. Şimdi geçiyoruz arka tarafına. Arka tarafı da böyle tırtıklı yapıya sahip. Aslında 3 parmağım sığar mı? Dur bakayım. Evet, 3 parmağım sığdı. Bez gibi böyle çok hani makyaj pamuğu gibi dedim ama böyle hani dikili olduğu zaten belli. Böyle hafif bezimsi bir yapıya sahip. Şimdi arka tarafını aldım. Evet, şimdi arka tarafı kabartmalı tarafına oranla daha böyle şu anda evet cildimde bir şeyler geziyor diyebiliyorum. Şu an özellikle alnımın ortasına ve burnuma geçiyorum. Yanak bölgesini de kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir şey yapmıyor. Bu işte tamamen şey etkisi şu anda oldu mesela. Peeling yaparsınız ya, elimde mesela Garnier'im vardı kilde. Aynı onun gibi şu an cildimde bir şey gezdiğini hissediyorum. Ama bu arka tarafını çevirdiğimde gördüğünüz gibi bayağı her yer köpük köpük oldu. Bu sanki böyle makyajımı çıkarırken ki uyguladığım makyaj pamuğuna benziyor. Aslında bu tarafla masaj yapıyorsunuz. Bu tarafta da ölü hücreleri arındırıyormuş. Arındıralım bakalım. Ve evet, köpürme işlemimiz bence bu kadar yeterli. Gayet güzel bir şekilde cildimi hem ölü hücrelerden arındırdım hem de güzel bir şekilde de masaj yaptım. Şimdi yüzümü yıkayıp geliyorum ve ürün hakkındaki yorumlamalarıma geçiyorum. Evet, yüzümü ılık bir suyla yıkayıp geldim. Gördüğünüz gibi birazcık kızarmış olabilirim. Hassas ciltli olduğum için biraz kızarıklık sorunu olabilir ama bu benim için hiçbir problem arz etmiyor. Şimdi gelelim bu ürün peki hakkındaki yorumlamalarıma. Şimdi şöyle, ilk tarafı zaten makyaj pamuğu gibiydi ve diğer tarafı da gerçeği söylemem gerekirse böyle kese gibi, sanki cildime böyle kese yapıyormuşum gibi hissettim. Değişik bir üründü açıkçası. Yani normalde alıp sürekli kullanır mıyım? Hayır, kullanmam. Neden? Çünkü hani samimi olarak söylemem gerekirse peeling de zaten aynı işlevi görüyor. Bu arada marka olsun diye göstermiyorum. Evinizdeki herhangi bir peeling olabilir. Hani zaten bunu peelingler gayet de güzel bir şekilde görüyor. Aynı şeyleri onlar da yapıyor. Ha, değişik bir ürün mü? Evet, değişik bir ürün. Gayet de uygun fiyatlı olduğu için hani piyasada bu tarz ürünler var mı? O konuda şu anda pek bir haberim yok ama gayet uygun fiyatlı ve güzel bir ürün. Deneyip merak ediyorsanız alıp bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi aynı işlevi zaten peelingler, jeller de görüyor. Evet, biraz daha hani yüksek fiyatlı gibi görünebilir hani 6 liraya oranla bu ama tek bir sefer aldığınızda zaten gayet uzun bir süre gittiğini düşünüyorum ben. Ürünü sevdim. Gayet güzel. Sanki cildime böyle kese yapmışım gibi. Hani tek kullanımlık diyor. Tek kullanımlık diyor muydu burada?
Hani bir tane var içerisinde ama bunu mesela ben bunun içerisine tekrar koyarım. Daha sonra bunu tekrar yıkarım. Mesela başka işte üzerine bir ürün kullanabilirim, bir jel kullanabilirim. Ya da mesela duş jeli kullanabilirim. Ellerime tekrardan bunu aynı şekilde görebilirim. Çünkü hani üründe yırtılma, kopma vesaire şu anda hiçbir şey yok. Dolayısıyla birkaç kullanım daha kullanabilirsiniz. Yani gayet güzel bir üründü. Değişik bir deneyimdi. Merak edip zaten almıştım. Yorumu size bırakıyorum. Yani ben beğendim açıkçası. Çok hani böyle uçmadım. Hani böyle wow diyemem ama uygun fiyatlı kategorisinde gayet güzel bir ürün. Bu yüzden sevdim. Ve evet, videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz uygun fiyatlı ürünleri alıp denemeyi çok seviyorum. Çünkü hani herkesin elinin altında kullanılabilir bir ürün olması bence gayet iyi bir şey. Sonuçta hani piyasada çok yüksek fiyatlı ürünler de vardı ve herkesin o kadar para vermek istemiyor olabilir. Özellikle öğrenciler için böyle uygun fiyatlı ürünler bence gayet güzel oluyor cilt bakımı kategorisinde diye düşünüyorum. Aslında diğer kategorilerde de aynı işte. Saç bakımı olur, makyaj kategorisinde olur. Hani öğrenciler için birazcık daha uygun fiyatlı ürünler herkesin de ulaşılabilir olması bence daha güzel bir şey. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.